Hoş geldin. Dersimizi izlemeye başlamadan önce hemen kanalımıza abone ol ve tüm eğitimleri ücretsiz izleme şansı yakala. Teşekkür ederiz. Merhaba arkadaşlar. Hocam Burada kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bugün sizlerle beşinci sınıf matematiğin bir konusu olan sütun grafiği konusunu işleyeceğiz arkadaşlar. Ve bu konuda birbirinden çeşitli, birbirinden eğlenceli on beş tane soru çözeceğiz. Videonun içinde sizlere soracağım bir yıldızlı soru gizli arkadaşlar. Yıldızlı soruyu bulup yıldızlı soruya doğru bir şekilde yorumlarda cevap verene kalpli beğeni iletiyor olacağım. Bakalım kaç kişi yıldızlı sorumuza doğru yanıtı verebilecek. Öncelikle problemlere geçmeden sütun grafiği ile ilgili birkaç tane önemli maddeyi sizler için not aldım. Bakalım bu konuda dikkat edilmesi gerekenler nelermiş? Ardından da problemlerimize geçeceğiz. Öncelikle arkadaşlar sütun grafiği nedir? Bunu hatırlayalım. Sütun grafiği verilerin dikdörtgensel sütunlarla gösterildiği grafiğe sütun grafiği deniyormuş. Peki sütun grafiğinde dikdörtgensel sütunların genişliği ve aralıkları ne olmalıydı? Eşit olmalıydı. Aynı zamanda sütun grafiğinde eksenler isimlendirilmelidir. Sütun grafiğinde sütunlar dikey veya yatay olabilir. Grafikler çizilirken ölçekler veya veriler arasındaki mesafelerin aynı olmaması grafiklerin yanlış veya farklı yorumlanmasına sebep olabilir. Yani nelere dikkat etmemiz gerekiyormuş? Öncelikle sütun grafiğinde sütunlar dikey ve yatay olabilirmiş. Eksenleri isimlendirmemiz gerekiyormuş. Aynı zamanda sütunların genişliği ve aralıkları eşit olmalıymış. Eğer ölçekler ve veriler arasındaki mesafe aynı olmazsa grafikler yanlış veya farklı yorumlanabilirmiş. Bu önemli noktaları inceledikten sonra problemlerimize devam ediyorum. Şimdi arkadaşlar ilk sorumuzda yanda verilen grafiğe göre birinci, ikinci, üçüncü ve dördüncü soruları çözünüz demiş. Bu grafiğe göre bu dört soruyu çözmemizi istiyor. O halde ilk sorumuzla başlayalım. Sınıfta en yüksek puanı alan öğrenciler kimdir? Şimdi arkadaşlar bu ne grafiği? Öğrencilerin performans notları grafiği. Burada da kişi bazlı öğrenci isimleri verilmiş. Dikey sütunda da aldığı notlar verilmiş. Bana en yüksek puanı alan öğrencileri soruyor. Şimdi bakalım en yüksek puan kaç? yüz alan kimse yok. doksan en yüksek not. Peki doksan alan kaç kişi var bakmak için ne yapıyorum? Yatay bir şekilde çizgimi ilerletiyorum. Ve ne buldum? İki tane kişi buldum aslında. Bu kişileri görmek için yatay bir şekilde ilerlediğim sütun grafiğinde dikey bir şekilde ilerliyorum. Ve doksan alanlardan biri Zülal, diğeri ise arkadaşlar kim? Şeyda. O halde sınıfta en yüksek notu alanlar kimmiş? Zülal ve Şeyda'ymış.
İlk sorumuzu yanıtladığımıza göre ikinci soruya devam ediyorum. yetmişin altında not alan öğrenci kimdir? Şimdi yetmişin altında hangi not var? altmış. Yani aslında bana altmış alan öğrenciyi soruyor. O halde altmıştan yatay bir şekilde çizgimi ilerletiyorum ve dikkat edin, bir yerde çizgim bitti değil mi? Çizgimi kesen biri var. O halde aşağıya doğru iniyorum sütunda ve kimmiş arkadaşlar? yetmişten düşük bir not alan, yani altmış alan Nesrin'miş. O halde cevap olarak ikinci soruya da Nesrin yazıyorum. Üçüncü soruya geçiyorum. Sümeyye'den yüksek not alan kaç öğrenci vardır? Şimdi Sümeyye'den yüksek not alan öğrencileri bulmak için öncelikle Sümeyye'nin kaç aldığını bulmamız gerekiyor değil mi? Daha iyi görebilmek adına başka bir kalem alıyorum arkadaşlar. Şimdi Sümeyye kaç almış bakalım. Dikey bir şekilde grafiğimizin bittiği yere kadar çiziyoruz. Bakın burada bitti. O halde ne yapacağım? Buradan sola doğru çizgimi çekiyorum ve bakıyorum. Sümeyye kaç almış? seksen almış. Yazalım. Sümeyye seksen almış. Peki bana neyi soruyordu? Sümeyye'den yüksek not alan kişileri soruyordu. Yani doksan alanları soruyordu. yüz alan zaten yoktu. Peki doksan alanlar kimdi? Dikkat edin. Kırmızıyla olanlar Zülal ve Şeyda'ydı. O halde Sümeyye'den yüksek not alan kaç öğrenci varmış? bir ve iki doksan alan kişi var. O halde iki öğrenci vardır diyoruz. Şimdi dördüncü sorumuza geçiyoruz. Hangi öğrencinin kendisiyle aynı notu alan öğrenci bulunmamaktadır? Şimdi dikkat edin. Yani aynı notu alan öğrencileri eleyeceğim. Aynı notu almayan öğrenciyi bulmamı istiyor. Şimdi Şevval kaç almış arkadaşlar? seksen almış. Başka seksen alan var mı? Evet var. Dikkat edin, kim? Sümeyye. O halde Şevval ve Sümeyye'yi eliyorum. Seda'ya geliyorum. Seda kaç almış arkadaşlar? yetmiş almış. Dikkat edin. Peki başka yetmiş alan var mı bu çizgi üzerine bir grafik? Dikkat edin, hemen yanındaki de aynı grafikte. Yani iki kişi yetmiş almış. Seda ve Şule yetmiş almış. O yüzden o ikisini de eledim. Zulal'a geliyorum. Kaç almıştı? doksan almıştı. doksan alan bir kişi daha vardı. O kimdi? Şeyda'ydı. O halde o ikisini de eledim. Geriye kim kaldı arkadaşlar? Nesrin kaldı. En düşük notu alan Nesrin altmış almıştı ve altmış alan başka kimse yok bakın. Bu çizgide başka kimseye rastlamıyoruz. O halde kendisiyle aynı notu alan öğrenci bulunmamaktadır sorusunun yanıtı Nesrin, sadece kendisi altmış almış, başka altmış alan öğrenci yoktur diyoruz. Evet, bir grafiğe göre bakın dört soruyu da yanıtlamış olduk. dört sorumuzu da yanıtladık. beşinci sorumuza devam ediyoruz. Beşinci sorumuzdaki grafik arkadaşlar başkan adaylarının aldıkları oyu gösteriyor. Bakalım ne sormuş? Yandaki sütun grafiğine göre hangi aday seçimi kazanmıştır?
Burada aday isimleri var. Burada da aldığı oylar var yüzdeye göre. Peki hangi aday seçimi kazanmıştır dediğine göre yüzde olarak en fazla oy alan adayı bulmam gerekiyor değil mi? Peki on beş, yirmi beş, otuz beş. En fazla yüzde hangisi? Yüzde otuz beş. Peki bakalım kim yüzde otuz beş oy almış? Çizgiyi dikey bir şekilde otuz beşten indirdim ve yatay bir şekilde aday isimlerinin olduğu kısma geliyorum. Kim çıktı arkadaşlar? Çetin. O halde hangi aday seçimi kazanmıştır sorusunun yanıtı C. Çetin olarak işaretleniyor. Bunu da anladıysak altıncı sorumuza devam edelim. altıncı sorumuzda yandaki sütun grafiğinde bir firmanın beş yıllık satış miktarları verilmiştir. Bu veriler doğrultusunda aşağıda verilenlerden hangisi söylenemez demiş. Şimdi tabloma bakıyorum. Yıllara göre satış miktarını veriyor. Ton bazlı, onar onar ilerliyor ve burada da yıllarımız var. Şimdi bakalım hangisi söylenemezmiş. Şıklarımızı okuyoruz. Her yıl satış artmıştır. Şimdi iki bin dokuzda onmuş, iki bin onda yirmiymiş, iki bin on birde otuz olmuş, iki bin on ikide kırk olmuş, iki bin on üçte elli olmuş. Bakın her ay bu şekilde bir artış söz konusu olmuş. Yani evet, her ay satış artmış, doğru diyorum. En çok satış iki bin on üç yılında olmuştur diyor. Bakalım en çok satış, en yüksek nokta hangisi? Evet, en yüksek nokta son yıl, yani iki bin on üç yılı. O halde en çok satış iki bin on üç yılında olmuştur elli tonla. Bu da doğru. C şıkkımız en az iki bin dokuz yılında eleman çalıştırılmıştır. Şimdi dikkat arkadaşlar, eleman çalıştırmıştır diyor. Bu ne tablosuydu? Yıllara göre satış miktarı tablosuydu. Peki ben satış miktarı tablosundan kaç eleman çalıştırdığını yorumlayabilir miyim? Hayır, çünkü bu tablo bize o veriyi göstermiyor. O halde bunu söyleyemeyiz. Kaç eleman çalıştırdığını söyleyemeyiz diyoruz. D şıkkına da bakalım. Yıllara göre artış düzenli olmuştur. Evet, düzenli olmuştu. Çünkü niye? Dikkat edin, on on ilerliyordu satışımız. on, yirmi, otuz, kırk, elli. Her sene onar ton artmış. Yani yıllara göre artış düzenli olmuştur. Altıncı sorunun yanıtı olarak C şıkkı diyoruz. Yedinci sorumuzla devam ediyoruz. Daha yıldızlı soruya gelmedik arkadaşlar. Bakalım yıldızlı soruya ne zaman geleceğiz? Lütfen dikkatli bir şekilde dinliyoruz. Şimdi yedinci sorumuz. Yandaki tabloda bir firmanın günlük peynir çeşitlerinin üretim miktarları verilmiştir. Buna göre yedinci, sekizinci ve dokuzuncu soruları yanıtlayınız. Şimdi arkadaşlar bu grafiğe göre bu sayfadaki soruları yanıtlayacağız. Öncelikle bakalım yedinci soru bize neyi soruyor? Günlük üretim kaç kilogramdır? Şimdi tabloma bakıyorum. Yatay kısımda peynir çeşitleri var. Dikey kısımda da bu peynir çeşitlerinden ne kadar üretildiği var. Bana günlük üretimi soruyor. Peki günlük üretimi bulmak için ne yapmam gerekiyor? Günlük üretilen bütün peynirleri kilogram olarak toplamamız gerekiyor. O halde bakalım kaşar peynirinden ne kadar üretilmiş? Dikey bir şekilde çıkıyorum. Sütunumun bittiği yerden yatay olarak ilerliyorum. beş yüz. Kaşar peyniri beş yüz kilo. Beyaz peynir dikey bir şekilde çıkıyorum. Bittiği yerden yataya çizgimi çekiyorum. O da beş yüz. beş yüz olarak yazıyorum. Dil peynirine geliyorum. Bakın dikey olarak çıktığı yere kadar çıkıyorum ve yatayda bittiği yerden birleştiriyorum. O da iki yüz kilogram. Kremaya geldim. Kremada arkadaşlar bakın dikey bir şekilde çizdim. Bittiği yerden yataya çizgimi çekiyorum. O da ne kadar üretilmiş? üç yüz kilogram üretilmiş. Tereyağına geldim. Tereyağı ne kadar üretilmiş ona bakalım. Tereyağı da dört yüz kilogram üretilmiş arkadaşlar. Onu da yazıyorum. En son kalan da çeçil peyniri ve en az üretilen arkadaşlar. O da kaç kilogram üretilmiş? yüz kilogram üretilmiş. Şimdi bütün bu peynir çeşitlerinin üretim miktarlarını toplarsam günlük üretimin kaç kilogram olduğunu bulurum. sıfır, sıfır, beş artı beş, on, on artı iki, on iki, on iki artı üç, on beş, on beş artı dört, on dokuz, on dokuz artı bir, yirmi. Yani arkadaşlar günlük üretim kaç kilogrammış? iki bin kilogrammış. Hangi şıkta doğru yanıt? C şıkkında doğru yanıt verilmiş. C şıkkı doğrudur diyoruz. sekizinci soruya geçiyorum. En az üretilen iki ürün hangileridir? En az. Şimdi bakalım yüzde üretilen bir peynirimiz var mıydı? Vardı. Çeçil peyniriydi. En azlardan biri bu. Çeçili yazıyorum. Peki diğer az hangisi? iki yüz. iki yüzde üretilen peynirimiz hangisiydi? iki yüz kilogram. O da dil peyniri. O halde en az üretilenler çeçil ve dil peyniridir diyoruz. Hangi şıkta doğru yanıt bakalım? B şıkkında doğru yanıt. sekizinci sorunun yanıtı da B şıkkıdır diyorum. dokuzuncu sorumuza bakalım. dokuzuncu sorumuzda dil peynirinin toptan satış fiyatı on iki T L olduğuna göre dil peynirinden günde kaç T L gelir elde edilir demiş. Şimdi benim öncelikle neye bakmam lazım? Dil peynirinin günlük üretimine bakmam lazım. Gelin bakalım dil peynirinin günlük üretimi ne kadardı? iki yüz kilogram. Peki bir kilogram fiyatı on iki T L olduğuna göre iki yüz kilodan ne kadar gelir elde edilir bulmak için iki yüz çarpı on iki yapmamız gerekiyor. iki kere sıfır, sıfır, iki kere sıfır, sıfır, iki kere iki, dört. bir kere sıfır, sıfır, bir kere sıfır, sıfır, bir kere iki, iki. Topluyorum. sıfır, sıfır, dört, iki. Yani arkadaşlar dil peynirinden ne kadar gelir elde ediliyormuş? iki bin dört yüz T L gelir elde ediliyormuş. A şıkkı doğru yanıttır diyoruz. Evet, bu sayfayı da anladıysak onuncu sorumuzla devam ediyorum. onuncu sorumuzda, bu da hala yıldızlı sorumuz değil. Biz çözüyoruz o halde. Yandaki grafikte beyaz renkli balonun satış adedini gösteren kısım dışındakiler çizilmiştir.
Bir günde iki yüz altmış balon satıldığına göre satılan beyaz balonların sayısı kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar grafiğimize bakıyoruz. Grafik bize neyi gösteriyor? Bir günde satılan balonların renklerine göre dağılımını gösteriyor. Burada satış adetleri var. Yatay kısımda da renklerimiz var. Peki biz neyi biliyormuşuz? Bir günde toplamda, yani kırmızı, mor, sarı, mavi ve beyaz renkte toplamda iki yüz altmış balon satıldığını biliyormuşuz. Peki kırmızı, mor, sarı ve maviden de kaç adet satıldığını biliyorum. Beyazdan kaç adet satıldığı bana verilmemiş. Bunu bulmak için ne yapmam gerekiyor? Adedi verilen balonları toplarsak, toplamı da biliyorum. Onu da toplamdan çıkarırsak beyaz balon adedini bulmuş oluruz değil mi arkadaşlar? Evet. O halde bakalım. Kırmızıdan ne kadar satılmış? Dikey kısımda çıkıyorum ve birleştikleri yere bakıyorum. kırk. Kırmızı balondan kırk adet. Mor balona geliyorum arkadaşlar. Mor balondan bakıyorum yatay kısımda. Ondan da seksen adet satılmış. Sarı balona geliyorum. Sarı balondan da dikkat edin. Kırmızıyla aynı. Ondan da kırk adet satılmış. Peki mavi kısma geliyorum. Mavi balondan da kaç tane satılmış? Kesiştikleri nokta altmış tane satılmış. O halde bu dört balonun satış adedini ne yapıyorum? Topluyorum. dört artı sekiz on iki, on iki artı dört on altı, on altı artı altı yirmi iki arkadaşlar. Yani kırmızı, mor, sarı ve mavi balonlardan iki yüz yirmi adet satılmış. Peki aslında toplamda kaç tane balon satılmıştı? iki yüz altmış tane balon satılmış. Beyazdan kaç tane satıldığı bana verilmemişti. O halde toplam satılan balondan bu dört tane balonun satış adedini çıkararak ne yapmış olurum? Beyazı bulmuş olurum. iki yüz altmış eksi iki yüz yirmi yapıyorum. sıfır, altı eksi iki, dört, iki eksi iki, sıfır. Yani arkadaşlar beyaz balonun satış adedi kaçmış? kırk adetmiş diyoruz. A şıkkı doğru yanıttır. on birinci soruma geliyorum. on birinci sorumuzda yandaki grafikte bir otomobil bayisinin dört ayda sattığı araba sayıları verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. Ne tablosuymuş arkadaşlar? Bir otomobil bayisinin Ocak, Şubat, Mart ve Nisan olmak üzere dört ayda sattığı araba sayılarının tablosuymuş. Dikkat edin, burada da satış miktarı adet diyor yatay kısımda. Peki bunlara göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Bunu bulmam gerekiyor. Şıklardan okuyarak başlıyorum. En fazla satış Nisan ayında olmuştur. Dikkat edin, sürekli artışta olan bir grafik değil mi? Evet, en çok satış iki yüzde hangi ayda olmuş? Nisan ayında olmuştur. Doğru diyorum.
B şıkkına bakıyorum. Satışlar her ay artmıştır. Evet, Ocak'ta kırk, Şubat'ta yüz yirmi, Mart'ta yüz altmış, Nisan'da da iki yüz. Sürekli bakın artan bir grafik söz konusu. O halde B şıkkı da doğru diyorum. C şıkkına bakıyorum. En fazla artış Nisan ayında olmuştur. Şimdi bunun için her aydan bir sonraki aya ne kadar artış var bunu hesaplayacağız. Nisan ayındaki artışı bulmak için ne yapacağız? Mart'la Nisan arasındaki farka bakacağız. yüz altmışmış, iki yüz olmuş. Yani Mart'tan Nisan'a artı kırk arabalık bir satış olmuş. Doğru mu? Evet. Peki Şubat'tan Mart'a ne kadar olmuş? yüz yirmiymiş, yüz altmış olmuş. Burada da artı kırklık bir satış olmuş. Peki Ocak'tan Şubat'a bakıyorum. Dikkat edin. Ocak kaç? kırk. Şubat kaç? yüz yirmi. kırktan yüz yirmiye yani yüz yirmi eksi kırk. Kaçlık bir satış olmuş? Burada seksenlik bir satış olmuş. O halde en fazla artış Nisan ayında mı? Hayır, Nisan ayında kırk. Mart ayında da kırk. Ama arkadaşlar Şubat ayında seksenlik bir artış var. Yani en fazla artış Nisan değil Şubat ayında. O yüzden yanlış şık C şıkkıdır diyoruz ve bu sorumuzu da yanıtlamış oluyoruz. on ikinci sorumuzla devam edelim. Evet arkadaşlar dikkat edin, küçük bir yıldızımızı görüyoruz. O halde neymiş? Yıldızlı sorumuz on ikinci soruymuş ve bu soruyu sizin çözmenizi istiyorum. Yorumlarda lütfen bana doğru yanıtı iletmeyi unutmayın. Ama soruyu hep beraber okuyalım. Neyi sorduğunu anlayalım. Yandaki tabloda bir okulun beşinci sınıf öğrencilerinin hangi sporlarla ilgilendiği verilmiştir. Buna göre voleybol oynayan toplam öğrenci sayısı erkek öğrenci sayısından kaç eksiktir? Şimdi arkadaşlar bize neyi soruyor? Voleybol oynayan öğrenci sayısının erkek öğrenci sayısından kaç eksik olduğunu soruyor. O halde ne yapacaksınız? Şuradaki yani dikey kısımdaki voleybol oynayan öğrenci sayılarını toplayacaksınız. Toplamını soruyor. Peki erkek öğrenci sayısının toplamı gerekiyor bir de. O da nerede? Yatay sütunda. Erkek öğrenci sayısından voleybol oynayan öğrenci sayısı arasındaki farkı bulacaksınız. Doğru şıkkı lütfen yorumlarda bana iletmeyi unutmayın. Eminim ki hepiniz on ikinci soruyu doğru yanıtlayacaksınız. Evet, bunu size verdikten sonra on üçüncü soruyla devam ediyoruz. Yandaki grafiğe göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. Şimdi grafiğimiz ne arkadaşlar? Yazılı notları demiş. Dikey sütunda yazılı notları var. Yatay kısımda ise öğrenci isimleri var. Yani öğrenci isimlerinin yazılıdan aldığı notların grafiği bu. Peki bakalım grafiğe göre aşağıdakilerden hangisi yanlışmış? En yüksek notu Ayşe almıştır demiş. Şimdi bakalım en yüksek not kaç? yüz. yüz alan dikkat edin bir kişi var. Peki bakalım o kişi Ayşe mi?
Evet arkadaşlar, yüz alan kişi kimmiş? Bakın grafikte Ayşe'ymiş. O halde A doğrudur diyorum. B şıkkına geliyorum. Kaya ile İrem aynı notu almıştır. Bakalım Kaya kaç almış? Dikey çizgimi çekiyorum ve yatayda birleştiği yere bakıyorum. Kaya yetmiş almış. Peki İrem kaç almış? Gelelim İrem'e. Dikey bir şekilde çiziyorum ve yatay olarak birleştiği yerlere bakıyorum. Evet arkadaşlar, dikkat edin. Kaya ile İrem aynı yatay çizgide. İkisi de kaç almış? yetmiş almış. O halde ikisi de aynı notu almıştır. Şıkkına da doğru diyorum. B şıkkı da değil. Peki Betül Onur'dan düşük not almıştır. Bunu yanıtlamam için hem Betül'ün notuna ihtiyacım var hem Onur'un. O halde değişik bir kalem alalım, daha net görelim. Betül'ün notuna bakıyorum. Dikey sütunda çizgimi çektim. Yatayda birleştiği kısım doksan. Betül kaç almış arkadaşlar? doksan almış. Peki bakalım Onur kaç almış? Dikeyde çizgimi çekiyorum. Yatayda birleştiği yere bakıyorum. Onur da kaç almış arkadaşlar? seksen almış. Peki Betül Onur'dan düşük not almıştır diyor. Hayır, oysa ki Betül doksan, Onur seksen almıştı. Yani Betül daha yüksek not almıştı. O halde yanlış olan şıkkımız hangisiymiş? C şıkkıymış arkadaşlar. Ancak emin olalım, D şıkkını da yanıtlamak istiyorum. İrem Ayşe'den düşük not almıştır demiş. Şimdi İrem'in kaç aldığını bulmuştuk. yetmiş almıştı. Peki Ayşe kaç almıştı? Dikkat edin, en yüksek puanı alan Ayşe'ydi. Ayşe de yüz almıştı. O halde İrem yetmiş alarak Ayşe'den düşük not almıştır da doğru yanıttır. Yani doğru yapmışız. on üçüncü sorumuzun yanıtı da C şıkkıdır diyorum. Evet, diğer iki sorumuzla devam edelim. Diğer sayfamıza geçiyorum. on dördüncü sorumuz, yandaki tabloda bir okuldaki beşinci sınıf öğrenci sayıları verilmiştir. Evet, sınıflar beş A, beş B, beş C, beş D, dört şubedeki beşinci sınıf öğrenci sayıları verilmiş. Okulda beşinci sınıfa giden kaç öğrenci vardır diyor arkadaşlar. Nasıl yaparız? Her şubeye giden öğrenci sayısını ne yapmamız gerekiyor? Toplamamız gerekiyor ki beşinci sınıfa giden kaç öğrenci olduğunu bulalım. Peki beş A'ya giden kaç öğrenci varmış? otuz. beş B'ye giden otuz beş. beş C'ye giden otuz. beş D'ye giden yirmi beş. Hepsini toplayarak kaç kişinin beşinci sınıfa gittiğini bulmuş oluyorum. beş artı sıfır beş, beş artı beş on, on artı sıfır on. O halde sıfırımızı yazıyoruz, elde bir var. iki artı üç beş, beş artı üç sekiz, sekiz artı üç on bir, elde bir olduğu için ne olmuş oldu? on iki olmuş oldu. Yani arkadaşlar beşinci sınıfa giden toplamda kaç öğrenci varmış? yüz yirmi öğrenci varmış. A şıkkı doğru yanıttır diyoruz. on beşinci sorumuz ve son sorumuza geçelim. Yandaki grafikte şiir okuma yarışması sonucunda yarışmacıların aldıkları oylar belirtilmiştir. Evet, yarışmacılar yatay sütunda belirtilmiş, oy sayıları ise dikey sütunda belirtilmiş. Peki, yarışmacılar da dahil herkes bir oy kullanmıştır. Peki, yarışmanın yapıldığı gün sınıfa üç öğrenci gelmediğine göre sınıf mevcudu kaç kişidir? Şimdi Yarışmacılar verilmiş ve o yarışmacılara verilen oylar var arkadaşlar. Buradaki oyları ne yapmam gerekiyor? Toplamam gerekiyor. Ancak soruda dikkatli olmamız gereken bir sınıf var. Bu yarışmanın yapıldığı gün üç kişi sınıfa gelmemiş. Yani buradaki öğrenci sayısını toplayıp artı üç yapmamız gerekiyor sınıf mevcuduna ulaşmak için. O halde yapmakla başlayalım. Şimdi Aslı'ya bakıyorum. Aslı'ya kaç kişi oy kullanmış? Yatayda dikeyde çektim. Yatayda da çekiyorum. beş kişi. Aslı'ya beş kişi oy kullanmış. Mehmet'e geliyorum. Mehmet'e iki kişi oy kullanmış. Özlem'e geliyorum. Özlem'e kaç kişi oy kullanmış arkadaşlar? Yarışmayı hatta Özlem kazanmış en yüksek oyla. Ona da dokuz oy gelmiş. İbrahim'e kaç oy gelmiş? Peki ona bakalım. İbrahim'e de yedi oy gelmiş. Şimdi bu oyları ne yapmam gerekiyor? Toplamam gerekiyor. yedi artı dokuz on altı. on altı artı iki on sekiz. on sekiz artı beş arkadaşlar yirmi üç. Şimdi bu yarışmada yirmi üç oy kullanılmış. Ancak yirmi üç kişi var diyebilir miyim? Hayır diyemem. Çünkü yarışmanın yapıldığı gün sınıfa üç kişi gelmemiş. Yani aslında sınıf mevcudu yirmi üç artı üç. üç kişi gelmediğine göre. O halde üç artı üç altı. ikiyi de aşağıya yazıyorum. Yani normalde arkadaşlar üç kişi gelmediği için sınıf mevcudu kaçmış? yirmi altıymış. A şıkkı doğru yanıttır diyoruz. Evet arkadaşlar, bugün sütun grafiği ile ilgili on beş tane birbirinden eğlenceli ve öğretici sorular çözmüş olduk. Sizden yıldızlı olarak ilettiğim sorunun cevabını lütfen yorumlarda iletmeyi unutmayın. Bakalım kaç kişi doğru bir şekilde yanıtlayacak. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenip gelecek videoları kaçırmamak ve en doğru bilgiyi en doğru yerde en keyifli biçimde öğrenmek için Hocam Burada kanalına abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.